Herkese merhabalar. Ben psikolog Deniz Selin Tanrıverdi. Hayatın karmaşık yüzünü anlamak, hem kendini hem başkalarını derinden keşfe çıkmak. İşte tam da bu yüzden birçok genç için psikoloji okumak hayallerini süsleyen çok gerçek bir hedef haline geliyor. Ancak bu hedefi belirlerken dizilerden, sosyal medyadan ya da kulaktan dolma diğer bilgilerle bu hedefe doğru yürümek, gerçek yaşamın içine girdiğinizde çok büyük bir hayal kırıklığı yaşamanıza sebep olabilir. Ciddi bir sorumluluk isteyen, çok uzun yıllar süren, aslında kişinin kendini de anlam arayışıyla süren bir yolculuk aslında. Bu videoda psikoloji bölümünü tercih etmek isteyen kişiler için gerçekçi ve yol gösterici bir rehber sunmak için bugün buradayım. Öncelikle şu soruyla başlayalım. Psikoloji nedir? Psikoloji dediğimiz kavram, İnsan davranışlarını, duygularını, düşünceleri, zihinsel süreçleri bilimsel yöntemlerle izleyen ve çalışan bir disiplindir. Yani insanların sadece nasıl düşündüğünü değil, neden öyle düşündüğünü, bu davranışı tetikleyen duyguları, düşünceleri, davranış kalıplarını da inceler aynı zamanda. Yani kısacası psikoloji, insanın iç dünyasıyla dış dünyası arasındaki köprüyü kurmaya çalışan bir bilim dalıdır. Peki bazı insanlar neden psikoloji okumak ister? Genellikle bunun sebepleri arasında insan doğasına duyulan merak, kendini anlam arayışı ve diğer insanlara yardım etme isteğinin çok yoğun olması olabilir. Ancak burada çok kıymetli bir nokta var. Psikoloji okumak sadece klinik alandan ibaret değildir. Psikolojinin birçok alt alanı var. Psikoloji okudunuz, sadece klinik alanda yüksek lisans yapmak zorunda değilsiniz. Örneğin gelişim psikolojisi. Bebeğin anne karnından başlayan sürecinden yaşlılığa kadar olan sürecini inceleyen bir bilim alanı. Sosyal psikoloji, insanın topluluklar arasındaki ilişkilerini inceleyen bir bilim. Adli psikoloji, hukuk ve suç alanı ile ilişkilidir. Spor psikolojisi, motivasyonu, iç disiplini inceler. Endüstri ve örgüt psikolojisi, iş yaşamı, verimlilik, çalışan odaklı bir yaklaşım benimser. Yani psikoloji bölümünü bitirdiğinizde sadece bir danışmanlık merkezine bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Bir diğer önemli gerçek ise şu: mezun olur olmaz danışan görmeniz pek de mümkün değil. Türkiye'deki yeni yasal düzenlemelere göre aslında bir psikoloğun klinik alanda da çalışabiliyor olması için klinik psikoloji alanında yüksek lisans yapması zorunlu hale getirildi. Bu sebeple aslında bu alanlarda çalışmak isteyen kişilerin psikoloji okuduktan sonra çok uzun ve emek gerektiren süreçlerle yeni bir yola çıkması gerektiğini tasdik ediyor. Peki psikoloji okumak için hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Hadi gelin bakalım. Öncelikle analitik düşünebilen, Sabır duygusu gelişmiş, empati yeteneği yüksek bir kişinin bu alanda çok daha hızlı ilerleyeceği meçhul değil. Genellikle psikolojinin sözel bir alan olduğu varsayılır. Fakat ne yazık ki gerçekler öyle değil. Eğitim süreci boyunca özellikle istatistik, bilimsel araştırma yöntemleri, biyoloji, nörobilim gibi aslında sayısal yüklü dersler de ağırlıklıkla mevcuttur. Aynı zamanda yazılı ve sözlü ifade biçimleri, akademik okumalar ve araştırmalar da oldukça yoğun olarak kullanılır. Bu yüzden bu alana girecek kişinin hem sayısal hem sözel becerilerinin güçlü olması oldukça faydalı olacaktır. Ayrıca iyi bir dinleyici olabilmek. Sadece dinlemek değil, dinlediğin şeyi anlayabilmek, jest ve mimikleri okuyabilmek ve karşındaki kişinin sana anlatmak istediği şeyin altındaki o klinik duyuşu hissedebilmek. Peki üniversiteden mezun oldunuz, psikoloji mezunusunuz, ne iş yapabilirsiniz? Psikoloji mezunları rehabilitasyon merkezlerinde, okullarda, insan kaynaklarında, cezaevlerinde, sosyal hizmet kurumlarında çalışabilirler. Akademik alanda ilerlemek isteyenler için de yüksek lisans ve doktora şartlarıyla akademik yolculuklarına devam etmeleri mümkün. Ayrıca dijital çağ ile birlikte online danışmanlık, online psikoeğitim hizmetleri ya da içerik üreticiliği de, yani şu an bizim yaptığımız gibi yeni iş modelleri arasında. Bu kadar şey anlattık. Psikoloji okumanın birçok güzel yönünden bahsettik. Fakat tabii ki zorlukları da var. Psikoloji okuduğunuzda, bir alanda ilerlemek istediğinizde aslında insanlarla da birebir temastasınız. Onların duygu yükleri, onların acı yaşantıları, onların zorlayıcı düşünceleriyle karşı karşıyasınız. Tüm bunları göğüslemek, omuzlarınızda taşıyor olmak aslında güçlü bir iç dengeye sahip olmanızı gerektirir. Tüm bunları yaparken kendi ruh sağlığınızı da paralelinde koruyabiliyor olmak, süpervizyon süreçleriyle kendinizi desteklemek mecburiyet gibi bir durum. Ayrıca yoğun akademik içerikler, bölüme başladığınız günden itibaren kendinizi, kendi iç yaşamınızı sorgulama hali de hiç bitmeyen bir süreç. O yüzden bu bölümü seçerken tüm bunlara hazır mısınız? Önce kendinize bunu sorarak başlayın. Son olarak şunu söyleyebilirim. Sadece insanlara yardım etmek istiyorum düşüncesiyle bu yola çıkmak çok da anlamlı olmayabilir. Bu süreç hem kendinizi hem karşınızdaki insanları anlamak ve anlaşıldığını hissetmekle ilgili bir süreçtir ve birçok bilimsel adımı vardır. Yani psikoloji okumak önce kendinle sonra da diğerlerini anlamaya yönelik bitmeyen bir keşif yolculuğudur. Buna hazırsan sen de gel. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.